Sadece 2 kilo fazlan kaldı. Onu da yaza kadar versen.
Serenay Sarıkaya olacaksın zaten.
Sen onları dinleme. Bademlerini yima, devam et.
Hayır saçmalama. Bademle nasıl doyacaksın sen? Hamster mısın ya? Ama tepsi kebabı öyle mi? Ayılar bal yer zannediyorsun değil mi?
Evet.
Tepsi kebabı.
Aa, yerim ya.
Yazı düşün. Tatil, güneş, iç bacak.
Arada kış var. Yağ depolaman lazım.
Ama kilo da vermem lazım.
Pazartesi başlarsın.
Bugün pazartesi.
Pazartesi bu pazartesi mi lan? Koruma ha şimdi sana bunu.
Ya ama canım da çekiyor ya.
Canı başka şeyler de çekebilir.
Ne çekecek lan kızın canı? Kibrit kutusu büyüklüğünde peynir mi çekecek?
Sen onu düşünme, boş ver.
Çok kararsızım.
Şişt, beni dinliyorsun. Diyete başlayalı 2 gün oldu. Şimdiden 2 kilo kaybettin bile.
<laughs> 2 günlük diyette kaybettiğin tek şey 2 gündür.
Diyet, diyet, diyet.
Sütlaç, baklava, şöbiyet.